Herkese merhaba, çamaşır yıkamayı çok seven tek taş mahiyetinde değerli izleyiciler. Bu videomda bir adet battaniye ile ya da battaniyeyi ilk önce çıkartayım. Geçen videomdaki gibi bir içine ABC dökeyim. Şöyle tamburun içine biraz ABC. The Laundry King X'in dediği gibi pinch. O çok seviyor böyle pinch demeyi. Battaniyemi içine atıyorum. Bir adet de yorgan kılıfı. Bu da boya döktüğü için bununla atıyorum. Diğer çarşaflarla atmıyorum çünkü bu kırmızı ve lacivert boya döküyor. İçinde yorgan kılıfı olduğu için, yorgan kılıfı da bir çarşaf olduğu için pamuklu 60, Baumwolle 60 Grad. Ve bugünkü kombinasyonum Floral Fiesta ve Viking Butterfly. Yarım Viking Butterfly, yarım da Floral Fiesta. Çiçek patlaması ve ferahlık patlaması olacak. Ferah ve çiçeksi. Fresh and floral. Biraz Floral Fiesta'mıza şöyle bir soğuk bir esinti gelsin. Kutlamaya biraz soğuk bir rüzgar essin. Evet, programı başlatıyorum. 2 saat 16 dakikalık bir programda yıkayacak.
Aslında pamuklu 60 hızlı program da olabilirdi. Neden onu seçmedin derseniz bugün canım öyle istedi. Battaniye birkaç aydır kullanıldığı için battaniyenin iyi yıkanmasını istiyorum, o yüzden. Yıkama parfümü olarak Floral Fiesta'dan içine ekleyeceğim. Çiçek kokularını biraz daha arttıracağım. Bu arada arkadaşım F. Germany Türk marketinden Bingo'nun bahar yumuşatıcısından almış ve herkese, bütün izleyicilerine gösterdi. Ben çok mutlu oldum. Kendi ülkemizin ürününü onun evinde, onun ülkesinde ve izleyicilerine göstermesi çok gurur verici. Hem bizler için hem de onun adına çok mutlu oldum. Bingo'nun ürünleri bildiğiniz üzere Türkiye'nin bir numaralı yerel ürünleridir. Bingo'nun ürünlerini çok seviyorum. Bingo'nun deterjanlarını, yumuşatıcılarını hep kullanırım.
Number one Bingo Products. Bingo number one. So so happy. I am so happy. Ferika. I am so so happy. Bingo product, Bingo softener number one. Bingo softener pure floral. Pure floral. Söyleyemedim de. Çiçek kokularında Bingo gerçekten başarılı. Özellikle Bingo'nun sümbül kokusunu beğeniyorum. Yıldız çiçeğini beğeniyorum. Bingo'nun yumuşatıcılarını seviyorum. Bingo'nun en sevdiğim yumuşatıcısı hangisi derseniz Bingo Lovely. Bingo'nun kırmızı şişeli yumuşatıcısına hayranım. Onun kokusu biraz daha feminen ama daha güzel. O tam bir parfüm gibi. Akşam yorumumda da zaten F Germany'ye söyledim. Bingo Lovely de almasını önerdim. Bingo Lovely Pure Parfüm Woman. Woman Parfüm Ferika. Bingo Lovely Pure Parfüm Woman Parfum. I recommended. Telaffuzlarım yanlış olabilirse affedin. İngilizcem pek iyi değil. Bingo Sensitive'i de öneririm. Bingo Sensitive'in de kokusunu yıllardır kullanırım. İlk çıktığından beri 2001'de falan çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. 2002'den 2001-2002 yılından beri çok kullandığım bir yumuşatıcı. Bingo Sensitive, özellikle beyazlarda. Bingo Sensitive'in kokusunu beyaz çamaşırlarda mükemmel koktuğuna inanıyorum. Bu Bingo Sensitive beyazlara çok yakışıyor.
Ve Bingo Sensitive'i çok özlemişim. İleride o yumuşatıcı tekrardan almak istiyorum. Şu makine bir 2 litre kadar su ekleyip geri döneceğim. 2 litre kadar suyumu ekledim. Ve şu yumuşatıcı gözüne bir bakar mısınız? Sanki böyle gökyüzü gibi değil mi? Biraz böyle mavi görünüyor, beyaz. Gökyüzü gibi. Suyu ekler eklemez köpük miktarı da arttı. Kaan kardeşim sabah bir yorum yazdı, bir şey duymuş. Beyazları yıkarken makinenin içine tenis topu atan bir kadın varmış. <laughs> Yok böyle bir şey, böyle bir şey olamaz. Tenis topuyla beyaz çamaşırın daha beyaz olduğunu düşünüyorlarmış. Bunlar hangi kafada ben bilmiyorum. Bunlar nasıl bir kadın bilemiyorum. Siyah çamaşırları da yıkarken acaba içine futbol topu mu atıyorlar? Aslında bir sormak lazım. Ben olsaydım inanın ki bunu yazardım yorum olarak. Bunu yazana siyah çamaşırları da atarken içine futbol topu atıyor muydunuz diye yazardım. Diğer çamaşırlarda da acaba içine ne atıyorlar? Başka toplardan atıyor olabilirler mi sizce? Tamamen saçmalık. Makinenin içine hiçbir yabancı cisim atılmaz. Oldu olacak bir de çamaşır makinesinin içinde bulaşık da yıkasınlar, şangur şungur. Bulaşıkları da kırsınlar. Onları da yaparlar eminim. Yapan vardır artık, şaşırmıyorum.
Güzel yorumlarınız için, kibar sözleriniz için her birinize teşekkür ediyorum. Çok mantıklı soru soran arkadaşlarım var. Bir önceki değil, diğer önceki videomda turuncu yatak örtüsü ve mavi bir polar örtü atmıştım, biliyorsunuz. Onda bir test yaptım aslında. Yıkama parfümünü önceden verdim. Ve makine suyunu ısıttıktan sonra o sönen köpükler, gördüğünüz o sönen köpükler makine suyunu ısıttıktan sonra tekrardan ortaya çıktı. Kontrollü bir köpürme oluştu. Makine suyunu boşalttıktan sonra ara sıkmaya geçerken fark ettim ki hiç sıkmayı bölüp tek içine su alıp mini mini durulamalar yapmadı köpüğü kesmek için. Bunu da buradan size iletmek istedim. YouTuber anne Belgin Saraç'ın videosu Alerji Plus Baby programını kullandı. Dünkü videosunda. O program benim makinemde yoğun 60 olarak geçiyor. Bakın göreceksiniz, yoğun 60. Pamuklunun tam kenarında. O programı onun videosunda görmek çok güzeldi. Kendisine teşekkür ediyorum. Bizlere detaylı olarak gösterdiği için o programı. O program biraz daha bebek çamaşırları yıkamak için bir program. Bebek çamaşırları, çok kirli çamaşırlar, havlular, özellikle çok kirli havlular, beyaz havlular, ortaları sararmış beyaz havlular için olabilir, çok kirli çarşaflara olabilir. Alerjisi olan insanlar için olabilir. Çünkü 4 adet durulama yapıyor.
Çamaşır makinelerinde o tür bir program olması mükemmel bir şey. Bu makine kırışık azaltma programı seçildiğinde de nasıl köpük söndürüyor derseniz, Washer Bosch kardeşime bunu söylemiştim. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Washer Bosch merhaba. Tekrardan buradan söyleyeyim. Diğer arkadaşlarım da duysun. Sentetik ya da pamuklu programı seçiliyken kırışık azaltmaya bastığımda makine köpükleri söndürmek için yıkama suyunu tam boşalttıktan sonra makine pompasını kapatıyor. Sağa sola tur atmaya başlıyor. Yaklaşık 1-2 dakika. Daha sonra tekrar pompayı açıyor. Bakıyor, şöyle bir deniyor kendini, bir test ediyor. Eğer içindeki köpük sönmediyse tekrar pompayı kapatıyor. Ardından tekrar sağa sola birkaç defa yaklaşık yine 1-2 dakika tur atıyor, boş boş dönüyor. Sonra tekrar pompayı açarak bir su boşaltma işlemi gerçekleştiriyor. Ardından durulama suyunu alıyor. Durulama suyunda da su tekrardan köpürdüyse yine aynı işlemi pompayı kapatıp yine köpük söndürme işlemi yapıp tekrar pompayı açıyor. Böyle böyle devam ediyor. Böyle eski bir makinede bu kadar özellik sizlere göre de biraz şaşırtıcı değil mi? İşte bu yüzden bu makineyi seviyorum. Bu makineyi alırken doğru bir karar vermişim.
Hatta bu makineyi bizden görüp aynısını satın alan bir komşumuz da var. O tam olarak 10 yıl kullandı. Onun makinesi beyin arızası fazla vermiyordu. Onun makinesi sürekli yıkama suyunun sıcaklığını ısıtmıyordu. O bundan hep şikayetçiydi. Sürekli tamirci çağırıyordu evine. Artık canından bezdik, gitti kendine Bosch'un bir çamaşır makinesinden aldı. Ama bu makineyi kullanırken o da çok memnundu. Özellikle perdelerin ütülü gibi çıktığını o da hep söylerdi. Bu makine aslında biraz sıkıntılı bir tip ama güzel çamaşır yıkıyor. Ne varsa eskilerde var. Evet, bu videomun da artık sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.